Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel küçük kızlar yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kimyasal dip. Bir... Böylelikle Powerpuff Girls doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak Blossom, Bubbles ve Buttercup yaşamlarını suç ve kötülüklere karşı savaşmaya adadılar. Power Path Guards.